Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. Bugün de acayip bir sıcaklık var. Ee, gerçi biz sıcağa alışkınız. Şöyle kamerayı da güzel bir ayarlayayım. Ee, arkadaşlar bugün e, kısa bir video çekeceğim. Ee, şöyle bir sıkıntı var. Ee, çoğu arkadaşımızın kümesinde sıcaktan dolayı e, hayvanlarda koriza başlangıcı başladı arkadaşlar. Bu nedir? E, gündüz sıcakları ile gece sıcakları e, farklı olduğu için e, hayvanlarda dengesizlik yapıyor. Dengesizlik yaptıkça hırıltı ve e, hırıltı ve e, farklı, yani korizaya sebep olan e, faktörler meydana çıkıyor. Bunu e, engellemek için arkadaşlar horozların sularını her gün e, mutlaka değiştirip içine de elma sirkesi dökün bu ara özellikle. Ben bu eğitim videolarını detaylı bir şekilde anlatıyorum arkadaşlara. Bu bit için daha önce video çekmiştim arkadaşlar. Bit için nasıl yapmamızı, mama için çektim. Fakat mesela şöyle söyleyeyim. En basit Cem kardeşimi söyleyeyim. Cem kardeşime tembih ettim. Bak dedim, ben ne yapıyorsam aynısını yap. O ben bu sezon ne yapıyorsam aynısını yaptı ve başarı elde etti. Bit sorunu olaydan e, sorun çözüldü. Dikkat ediyorsunuz, bakın kümesler komple dışarıları badana e, ve on beş gün arayla çınıpır atıyorum. Bu nedir e, arkadaşlar? E, kesinlikle bit olayı yoktur. Bir de <clears throat> temre için defalarca zaten bunun için videolar çektim e, temre için. Bugün de e, bir grupta e, bir ilaç önermişler. E, fakat çok güldüm. E, yani nasıl güldüm? E, halen kaseti başa sarıyoruz. Bu kadar eğitimsiz, bu kadar şeyleri herkesin dediğine inanan bir kitle olduğuna e, tanık olduk. Fakat e, kendim savaşçı olduğum için e, mutlaka hayvanları eksik getirmemeye çalışıyorum. Ha, hayvan kazanabilir, kaybedebilir, ayrı muamma ama sonuçta saatıyla iniyor sahaya. Evet, e, bir de videolarda şimdi diyorlar ki konudan konuya atlama, ama konudan konuya atlama da arkadaşlar, e, bir ortamda bir konuştuğun zaman bir şeyi e, biri soru soruyor, biri bilmem ne yapıyor, ona cevaplamak zorunda kalıyorsun. İşte dediğim gibi Temre için biliyorsunuz arkadaşlar dört beş tane videom var. Temre için çektim. Ee, Temre için çektiğim videolarda arkadaşlar şunu şey yapın. Hangi işi yaparsanız yapın, tamam mı? Eğer detaylı ve temiz bir şekilde yapmadığınız sürece başarı elde edemezsiniz. Ne demiştik arkadaşlar? İki çeşit temre var demiştik.
Bir e, komple hayvanı saran temre, yani kıçını, başını kabuk şeklinde, ka, e, hayvanın kıçında, bacaklarında, atıyorum vücudun her tarafını sarmış kabuk şeklinde oluşmuş temre dedikleri şey temre değil arkadaşlar. Bu tavuk uyusu diyorlar buna arkadaşlar. Bu farklı bir hastalık. Temre dediğimiz sadece ciltte oluşan, hayvanın kafa kısmında oluşan bir rahatsızlık. O onun e, bakterisi farklı bir rahatsızlık. Ee, şimdi ötekine farklı bir ilaç kullanılıyor. Benim dediğime farklı bir ilaç kullanılıyor. Bunları birbirine karıştırmayın arkadaşlar. Ayrıca kümesleriniz, biz badana niye yapıyoruz? Her zaman bunu dile getiriyorum. Her videoda dile getiriyorum. Badana yapmamın sebebi temreli kümesteki olan hayvanın e, bir daha temre geçirmemesi için mutlaka bu badanayı yapmamız gerekiyor. Hem bit için, hem temre için, hem farklı hastalıklar için. Bu aylarda e, arkadaşlar yavrularınızı erken salmayın. Yani e, dokuz buçuk gibi, gündüz dokuz buçuk gibi güneş baş çıktığı zaman o şekilde salmaya çalışın. Yani sabah sekiz salmayın arkadaşlar. dokuz dokuz buçuk gibi hayvanlarınızı salmaya çalışın. Eee Bir sürü dediğim gibi detaylı videolarda anlattım. Ee, mesela Temre'ye benim önerdiğim bir ilaç vardı. O ilaçtan bir hafta kullanın. Ee, bir hafta kullandıktan sonra arkadaşlar bebek şampuanı ile mutlaka hayvanın suratını ılık suyla yıkayın. Mesela onu da göstereyim. Biz ne dedik? Bir hafta boyunca dedik e, temre önerdiğim temre ilacını mutlaka kullanın. Ondan sonra bir hafta sonunda ılık suyla, dalin şampuanıyla bu hayvanı yıkayın, atın güneşe, kurusun. Zaten olduğu gibi temre geçecek. Ondan sonraki süreç, diyorlar ki bazı arkadaşlar, ya diyor biz temreyi geçiremedik. Temre gene devam ediyor. Tabii ki devam eder. Niye? Hayvanın yattığı yeri, misal siz hastasınız, atıyorum, e, eskiler iyi bilir. Adam çiçek olmuştur veya e, farklı bir hastalık geçirmiştir, bulaşıcı bir hastalık geçirmiştir. Yattığı yatağa tekrardan e, tedavi olduktan sonra bu yatağı veya e, artık neyse e, temizleyip e, elden geçirmediğin sürece bu hastalıklar devamlı e, tekrar olacaktır. Bir de kümesleriniz havadar olsun. Mesela bugün mesela biz örtü çektik. Yeşil örtü. Hayvanlarımız serin olsun diye. Ee, buna dikkat edelim arkadaşlar. Tek taraflı, yani bu iş, bu ilaç fayda etmiyor diye bir şey yok arkadaşlar. Tamamen sizden kaynaklanan bir şey. Mesela benim daha önce içeriki kapalı salmalarımda e, yirmi altı tane gözüm vardı içeride kapalı salmamda.
yirmi altı tane gözüm vardı fakat şöyle bir şey vardı. Ee, yirmi altı tanesini hayvan dolduruyordum. Ben bunlardan randıman alamıyordum. Sonradan bu sayıyı ben on dörde düşürdüm. Sonradan baktım on dört tane hayvan koydum ama her gözde hayvan olmuyor. Bir bakıyorum kimisine ishal oluyor, kimisine farklı bir rahatsızlık oluyor. Bir sürü etken e, faktör oluyor. Bunun önüne geçebilmek için arkadaşlar kümesinizde hangi gözde hayvan oluyorsa ona bakmak gerekiyor. O gözlerde hayvan yetiştirmek gerekiyor. Ayrıca havalar çok sıcak olduğu için e, mutlaka hayvanlarınızı yazın toprak salmalara, toprak salmalar yapın. Toprak salmalara hayvanınızı atın. Orada eşelensin, orada tülensin arkadaşlar. E, tabii şimdi havalar çok sıcak olduğu için müsabakalar e, devam ediyor. E, bunları içeride tutan var, dışarıda tutan var. Ve bu olay çok farklı bir olay. E, yani şöyle söyleyeyim. Çok ince bir nokta. Eğer bu hayvanı e, sıcağa düşürseniz hayvan ishal olur. Gereken performansı şey yapamaz, karşılamaz. Veya müsabakalarda e, siz çok iyi bakmışsınız, kumandacı hatası olur. Çok hayvanı soğutur. Bunu bu hafta mesela yaşadık. E, şöyle söyleyeyim. Bir de şuna dikkat şey yapıyorum arkadaşlar. E, geçen seneden biliyorsunuz benim dört beş aylık bir kaybım vardı. Fazla yavru alamadık. Bu sene kısmet olursa gene e, pandemiden önce, pandemiden sonraki nasıl hitap ediyorsak Türkiye aynı şekilde hitap edeceğiz. İyi hayvanlarımız var. E, seneye ne demek istediğim herkesler alır, anlar, dinler, e, şey yapar. Fakat e, mesela e, geçen gün mesela şöyle söyleyeyim. Bir ay önce dışarıda bir arkadaşımızın horozunu müsabaka yaptırdık. E, kumandasını ben yaptım. Horoz benim lanse edildi. Aslında arkadaşlar horoz benim değildi. Zaten ben her zaman dile getiriyorum. YouTube'da da anlatıyorum. Şu horoz beraber gittik. Şu arkadaşımızın da onu onur etmeye çalışıyoruz. Ha kazandık veya kazanmadık. O ayrı bir şey. E, ama nedir? E, biz ekip olarak gittiğimiz için bir kişiye mal oluyor. Aslında arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, bin tane maç yapıyorsak e, diyelim, bin tane maç seyrediyorsak bunun mesela şöyle söyleyeyim, kumandacılar veya hakem heyeti falan farklıdır. Mesela ben kendi bölgemde hakem heyetliği de yapıyorum. E, bilen arkadaşlar bilir. E, ayrıca e, zaten e, şeylerde, ringlerde e, kumanda yapan adamlar bellidir. dört beş kişidir. E, kumandada elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Bildiğimiz kadar e, uygulamaya çalışıyoruz. Fakat benim şu huyumu da sevmiyorlar mesela. E, mesela ben ama kendime o huyumu çok seviyorum. Niye çok seviyorum? Mesela bizim hayvanımız atıyorum yarım saatte veya kırk beş dakikada. Arkadaşımınki de dahil buna.
Eğer dayağa düştüyse ben bu hayvanı kaldırırım. Çünkü e, daha bozulmamış kırk beş dakikada var. Zaten ben bunun ayakta durup durmayacağını anlarım arkadaşlar. Çünkü bu tecrübeye sahip bir insanız. Yıllardan beri bu işin içindeyiz. Yıllardan beri ben çok ustayım, çok e, şey diyen adamları da gördüm. Onlara da gerçi saygı duyuyoruz ama e, çok bilmişlik, çok şeylik bir şey iyi değil arkadaşlar. Müsabaka yaptıkça bu işin daha çok e, şeyi olursun, piri olursun. Mesela kumarcılık ayrı bir şeydir. Her şey, yani her şeyin e, ayrı bir noktası var. Şimdi e, bitil için zaten daha önce de söylemiştim. Mutlaka badananızı yapın. on beş gün ayla çınıpır atın. E, öteki türlü büyük paralara vermenize gerek yok. E, geçenki videomda şeyi bahsetmiştim. Ocak yavrularınızı mutlaka kapattığınız zaman iç parazit verin. Çünkü bunlar stres yapıyor arkadaşlar. Stres yaptıktan sonra hayvan bir kurumaya veya farklı bir şeye giriyor. Bu ara hayvanlarınıza mutlaka arkadaşlar şu ürünü, ben bu ürünü Türkiye'ye ben tanıttım, öyle söyleyeyim. Güvercin arkadaşlar arkadaşlar da kullanıyordu Rondizo kırk. Mutlaka bu Rondizo kırkı kendi etrafımdaki horozcu camiasına da ben tanıttım. Zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. yüzde seksen beş ilaç e, sağlık olarak e, öğrenenler de e, çoğu benden öğreniyor. Çünkü e, ben çok araştırıyorum, çok uğurluyorum. E, hiçbir zaman e, kullanmadığım bir ürünü karşımdaki insana önermiyorum. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Sık sık e, şimdi dediğim gibi bu sezon biraz e, sıkıntılı geçti. Damızlık konusunda biraz takıldık. E, ama gene elli, elli beş elli altı tane maç yaptık. Her hafta müsabaka yaptık. Bir sezonda bir maçı veya iki maç yapıp da kahvede kimseye rehin almadık. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ee, tamamen bu tecrübe, bilgi e, sizlerle paylaşıyoruz. E, bu horozculuğun her zaman e, farklı bir boyutunda olduk. Başka bir boyutunda olmadık arkadaşlar. Gittiğimiz illerde bizi karşılayan, seven, sayan e, abilerime, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. E, yani şöyle söyleyeyim, her dış ile gittiğim zaman gerçekten e, mesela abilerimin veya kardeşlerimin güler yüzü bana yetiyor. Gerçekten bir hoş samimiyeti bana yetiyor. Arkadaşlar ben zaten başka bir şey, farklı bir şey peşinde değiliz. Biz yaşımızı almış, e, kimliğe oturmuş insanlarız. İşimiz gücümüze olan insanlarız. Biz bu işi her zaman Bir üst seviye çıkarmaya çalışan, e, Türkiye standartlarına veya e, Avrupa standartlarına oturtmaya çalışan insanlardan biriyiz. Bilgi paylaştıkça güzel olur. Fakat bilgiyi e, uyguladıkça güzel olur. E, buradan buradan Erkan kardeşime selam ediyorum Bursa'ya. E, Erkan, şunu söyleyeyim e, kardeşim. Erkan bugüne kadar gördüğüm en kıymetli, değer verdiğim e, bir kardeşim ve ekibine de selam ederim buradan. Fakat e, Erkan o kümesi komple sök at. <laughs> Tamam mı? O kümesten e, çünkü çok yere yakın ve kümesler çok iç içe ve çok havadar olmayan bir kümes. Orada olduğu sürece horozlarda ne ishal eksik olur, ne temre eksik olur, ne başka bir şey eksik olur. Dışarıda ilaç aramana gerek yok. Öncelikle kümesi elden geçir kardeşim. Bugün de aradım seni, cevap vermedim. Bak külahları değişeceğiz seninle. Erkan'ı yıllardan beri sever sayarım. Ee, bizim şirketimizdir. Aynı şekilde e, şirketi de aynı şekilde. Ee, bu ara dediğim gibi her hafta müsabakaları yaptık. Değişik illere gittik. Ee, güzel karşılandık. Ee, güzel hoşluk muhabbetler içerisinde olduk. Bu hafta mesela bizim Berkay'la e, abisinin e, İlyas'ın olsun, e, Şükrü'nün olsun horozlarını getirdik. Çanakkale Soner abiye bağlandık on bine. Güzel bir maç oldu. Talihsizlik oldu. İlk su e, taşımız kırıldı. E, yapıştırdık, şey yaptık ama yani e, bağladık ama Hasan'a da buradan teşekkür ederim. E, eski yani eski değil de gerçi şöyle söyleyeyim. Hasan'la biz aynı yaştayız ama Hasan bizim üstadımız. Gerçekten bu işe gönül vermiş. E, yıllardan beri bu işin içinde. Ve e, horoz bilgisi olarak e, hepimizden üstün bir arkadaşımız. Bize yardımcı oldu sağ olsun. Beraber e, taşını bağladık ama sonuçta hayvanın taşını bağlasam bile o bağlamış taş e, eski orijinal taş gibi gerekeni yapamıyor. E, tabii Soner abi kazandı. Buradan Soner abi kutluyorum ama Soner abi şunu söylüyorum. E, Soner abi çok e, mütevazı, çok sevdim gerçekten kendisini. Ama sakın ola ki benim horozlara denk gelme bir dahaki sezon. Öyle söyleyeyim. <laughs> Bu da e, masanın altından bir sopa göstermiş olayım. E, kısmet olursa e, bir ay sonra bir Türkiye turuna çıkacağız. E, her zaman dediğim gibi Türkiye'de en önce damızlık olarak eskiden e, abilerimiz, kardeşlerimiz İzmir damızı dile e, getirdi. Mesela ben bunu diyorum, diyorum ki eskiden abilerimiz, mesela bizden ufak kardeşlerimiz, mesela geçen gün Bursa'da bir kardeşimiz böyle bir, ben bunu dedim ki en eski damızlıklar, Türkiye'nin en iyisi damızlıkları İzmir'den çıkar demiştim. O da böyle bir sosyal medyada, Facebook'ta paylaşıyor, sosyal medyada giderleşmeye dönüyor. Yani arkadaşlar, yani böyle bazı konularda e, esnek olmak gerekiyor. Biz burada e, Platform olarak güzel bir şeyler aktarmaya çalışıyoruz. Bizden sonraki nesile örnek olmaya çalışıyoruz. Bu nedir? Biz kendimiz bireysel olarak örnek olacağız ki bizden sonraki nesil de bize göre hareket edecek. Her zaman dediğim gibi kabadayılıkla veya böyle harhurla bir şey insan belli bir yere gelemez. Beyefendilikle üslubun her zaman düzgün olacak. E, hayvan sevgin ön planda olacak. E, bunlara biraz dikkat edelim arkadaşlar. E, yani eğer bu camianın, bu e, bu işten çok ekmek yiyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. E, çeşitli platformlar var. E, bu platformların sayesinde adamlar ekmek yiyor, bir şeyler kazanıyor, bir şeyler yapıyor. Ama hangi hastalığın neyin neye yaradığını, ne hastalığın neye e, şey yaptığını bunu bilmek gerekiyor. Yani bir temre ilacının tavuk uyuzuyla karıştırmamak gerekiyor. Atıyorum e, bitin nasıl önüne geçebilir? Eğer bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim söylediklerim belki size şey gelebilir. Şunu söyleyeyim. Eğer bir dahaki sezon Mart'ın başında benim dediğimi yapın. Şu an havyara düşürmüş bir tek bir şey yapamazsın. Atom bombası da atsın gene bir şey olmaz. Eğer benim dediğim şekilde ee, bir dahaki sezon Mart'ın on beşinde kümesinizi komple sönmemiş taş kireçle badana yapın. on beş gün önce çınıpır atın. Eğer bit kümesinizde ürerse tekrardan gelin, ben buradayım arkadaşlar. Bakın yılların tecrübesi var burada. Bir şeyler anlatıyorsak, bir şeyler paylaşıyorsak bilin ki doğru bir şeyler anlaşıyoruz. Çünkü biz savaşçı adamız, eksik yapma şansımız yok. Ha dediğim gibi bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar özellikle. Bu sosyal medyadan gider yapma işlerini bırakın arkadaşlar. Bu Facebook'tan, Facebook'tan bilmem nelerden bu bunlar hoş bir şey değil. Yani bu iş başka bir yerden başka bir yere taşır insanı. Yani bir hayvanın hazırsa, güzelse, tamam mı? Bunu sağlıklı bir şekilde hazırlarsın, gidersin tartıya girersin. Oradaki mekancı arkadaşlar sana zaten yardımcı olur. Ee, neyse toparlıyorum arkadaşlar. Ee, kısmet olursa e, gene böyle etkinlik bir videolar çekeceğiz. Ama mutlaka e, havalar bir sıcak bir soğuk olduğu için hayvanlarınızın sularını mutlaka değiştirin her gün ve horozların sularına mutlaka bu ara elma sirkesi damlatın. Ve niye damlatın diyorum? E, etrafımdaki arkadaşlar devamlı arıyorlar beni. Koriza başladı arkadaşlar, bilginiz olsun. Korizayı öne geçmek için mutlaka her gün taze su koyup ve elma sirkesi bir, bir on günlük bir periyodik yapın kendinize mutlaka arkadaşlar, tamam mı? Yeni bir videoda görüşmek üzere. Ee, Allah'a emanet olun.